Çok iyisiniz ama on yedi bin iki yüz.
Harika gidiyorsunuz ee, ama ne kadar güvenebiliriz acaba?
Hiç yanlışımız yok ve bu soru on bir tane Cumhurbaşkanı da ben biliyorum ama...
Bastı gördüm.
Bastı mı?
Bastı gördüm.
Ah, o zaman iyi. Keyfine bak.
Gökhan belki de bize numara yapıp bilerek, çünkü çok bariz yaptı bu hareketi. Belki de taktik olabilir.
Ama bu sefer de bizim güve- koruma hakkımız var değil mi?
Biz yine de koruma altına alalım mı?
Yok, biz almayalım. O zaman ben parayı basayım.
Almayalım mı?
on altı bine yaklaştığı zaman gidelim.
Sen de şu an basmayı düşünmüyorsun zaten. Çocuk ama...
Ben basayım diyorum on beş binde.
Şimdi.
Evet.
Hiç gerek yok bence. Bence de gerek yok.
Emin misiniz?
Aha.
Ama eğer korumaya aldılarsa çok büyük rezillik oluyor.
Dilek, Dilek.
Onu da düşünmek lazım ama sen bilirsin.
Yaklaşık on iki saat bekliyor. Saat başı bin lira para kazanmış olursun. bin iki yüz lira falan para kazanmış olursun. Problem olmaz. Ha?
<chuckles> Ay, yani onun da matematiksel işlemini yaptın ya yani bravo.
<laughs> Saat, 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 sa-, saat, saatin bin iki yüz liraya gelir yani bugün.
Valla ben saati on liraya çalışıyorum. Onu da söyleyeyim sana yani.
Ya tamam eyvallah da.
bin iki yüz lira maşallah de yani.
Tamam maşallah da hani benim için yok. Hani sen bilirsin.
Görüşmenin sonuna geldik. Hiç hatanız yok. Önünüzde yedi soru var ve dört yüz kırk bin lira daha kazanabilirsiniz. Şimdi yüzleşme zamanı. üç bin lira. beş bin lira. sekiz bin lira. on bin lira. on beş bin lira. on yedi bin iki yüz lira.
Teşekkür ederim güvendiğin için.
Güvenmek zorundayım hocam.